Bugün Ankara'da TTT grubun üretim tesislerini ziyaret ediyoruz. Bu firmamız sizin de söylediğiniz gibi medikal ürünlerin imalatını yapıyor. Bugün ziyaret ettiğimiz bu tesiste şırınga üretiminin yanında kan tüpü dediğimiz aslında Türkiye'de çok yüklü miktarda kullanılan bir ürünün üretimi başladı. Bu tesisimiz bizden teşvik alarak 2 ay önce üretime geçmiş oldu. Bu elimde gördüğümüz ürün kan tüpü dediğimiz hazır halde, kullanılabilir halde bir ürün. Bu da onun kapağı, yani vakumlu bir şekilde bu ürün son aşamaya gelmeden önce üstüne kapatılan parça. Şu iki tane gördüğünüz üründe Türkiye'nin dış ticaret açığı şu anda 50 milyon dolar. Bu tesisimizle birlikte yine bu alanda yapılacak yatırımlarla birlikte inşallah biz Türkiye'de kendi kendine yetebilen bir ülke olmak istiyoruz. Biliyorsunuz bu dönemde biz yerli üretimin ne kadar değerli bir şey olduğunu her konuşmamızda paylaşıyoruz. Dünya artık kendi kendine yetebilmenin ne kadar değerli bir husus olduğunu yavaş yavaş anlamaya başladı ve ülkeler artık bütün ihtiyaçlarını, en azından temel ihtiyaçlarını kendi ülkeleri içerisinde karşılayacak şekilde üretim planlamaları yapmaya başladılar. Biz zaten bildiğiniz gibi koronavirüs öncesinde de yerleşme alanında birçok programı başlatmıştık. Ama bu dönemde inşallah hem yüksek teknolojili ürünlerde Türkiye'de üretim kabiliyetlerini artırmak, bunun yanında her alanda, sanayinin, üretimin her alanında kendi kendine yetebilen bir ülke olmak için gayretlerimizi arttıracağız. Söylediğim gibi bizim bu üründe, yani bitmiş kan tüpünde dış ticaret açığımız yaklaşık 25 milyon dolar. Sadece kapakta biraz önce gösterdim. Şu gösterdiğim kapakta Türkiye'nin dış ticaret açığı, bu da yaklaşık 25 milyon dolar. Dolayısıyla eğer bunun gibi tesisler ülkemizde artarsa ya da bu tesisimizin kapasitesini biz arttırabilirsek inşallah Türkiye'yi bu alanda dış ticaret açığı vermekten kurtarmış olacağız. Tabii burada bir şeyin altını çizmemiz gerekiyor. Bu ürünlerin muadillerini elbette yabancı firmalar üretiyor ve şu anda Türkiye'de bu ürünler kullanılıyor. Bizim hem hastanelerimizde hem kamu tarafında hem özel sektörde şu bilinci oturtmamız lazım. Eğer bir ürünün Gerçek anlamda yerli muadili varsa biz hem özel sektör olsun hem kamu tarafı olsun mutlaka bu ürünlerin kullanımına yönelmemiz lazım. Zaten devlet olarak biliyorsunuz kamu ihalelerinde yerli ürüne %15 fiyat avantajı uygulanılması gibi bir mevzuatımız var. Biz bunun bu dönemde takibini sıkı bir şekilde yapmak için yeni gayretler gösteriyoruz, yeni çalışmalar yapıyoruz. Ama özel sektöründe bu bilinci yakalaması lazım. Eğer bir ürünün yerli muadili varsa mutlaka bunun yerlisini kullanmayı, denemeyi, bununla ihtiyaçlarını görmeyi mutlaka değerlendirmeleri lazım. Burası bildiğiniz gibi medikal ürünlerin üretiminde öncelikli teşvik veriyoruz. Burası da öncelikli teşvikten faydalandı. Burada 20 milyon dolarlık bir yatırım var. Bu aslında firmanın yapacağı yatırımın ilk fazı. Bunun ilerisinde firmanın yine Türkiye'nin ithal ettiği ürünlerin üretimiyle ilgili çalışmaları var. Örneğin şırınganın ucunda kullanılan iğnelerin tamamı şu anda yurt dışından ithal ediliyor. Firmamız yatırımın bir sonraki aşamasında inşallah bu şırıngaların iğnelerini üretmek için bir yatırıma girişecek. Biz de tabii Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak her zaman onların yanında durmaya devam edeceğiz. Biz yerlileşme oranlarını ne kadar arttırabilirsek bu Covid tarzı kriz dönemlerinde kırılganlığımız o kadar azalacaktır ve biz dış ticaret açığımızı düşürdükçe ülkemizin ekonomisi de tabii ki güçlenerek yoluna devam edecektir.
Biz bu yatırıma başladığımız ilk gün yatırım ve teşviğe müracaat ettik. Sabahleyin müracaatımızı yaptık ve genel müdürümüzü ziyaret ettik. Dedik ki efendim biz böyle bir müracaatta bulunduk. Dediler ki bizi görmenize, buraya gelmenize gerek yok. Siz bunu internet üzerinden yapabilirdiniz zaten dediler. Biz de gerçekten internet üzerinden yapmıştık. Öğleden sonra bizi oradan bir memur arkadaşımız aradı ve yatırım teşvikiniz onaylandı. İvme kredinizi de kullanabilirsiniz, yatırımınıza başlayabilirsiniz dediler. Biz yatırımcı olarak inanamadık böyle bir şeye. Yani bir günün içerisinde bir teşviğin imzalanması, onaylanması, hayata geçirilmesi bence öyle çok kolay işler değil. Bu Sayın Bakanım ve Sayın Bakanımızın orada kurduğu sistemle alakalı bir durum. Onu yaptıktan sonra takip etmeye devam ettiler bizi. Ne yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz diye. Hiçbir gün, hiçbir zaman yanımızdan eksik olmadılar. Kuvvetlerini hep arkamızda hissettik. Allah onlardan razı olsun. Bugün onların sayesinde Türkiye önemli bir tesis kazanmış oldu. İnşallah bu tesisteki ürünleri, portföyü arttırarak 2 yıl içerisinde medikal alanda açık olan birçok eksiğimizi tamamlamış olacağız. Ben burada hem sanayici kimliğimle hem yatırımcı kimliğimle başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ama özelde de Sayın Sanayi Bakanımıza şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varlar. Allah onlardan razı olsun.
Yani tek vardiya kapasitem değil
Bizim şu anda tek vardiyada yaklaşık 150 milyon yılda üretebiliyoruz.
150 milyon.
Evet. 3 vardiyada 450 milyonu rahatlıkla üretiyoruz.
Geri dolduruyorsun, orayı alıyorsun.
Daha yeni geçen hafta bir Sivas Üniversitesi'ne gönderdik.
Alamadım.